Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar bir tane daha çekiliş yapıyorum biliyorsunuz. Önceki videoda söylemiştim. Kendimi e, fazla tutamadan hemen söyleyeyim dedim. Arkadaşlar e, bu seferki çekilişimizde bu sefer fark yok. Sadece arkadaşlar e, arena ve efsane değişiklikleri var. Bir de kart çok az daha çok az arkadaşlar. Ee, bugünkü yani bugünkü e, diğer çekilişimizde size yedinci arenalık iki, iki efsanevilik çar veriyorum arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken şey alttaki Instagram hesabından beni takip etmek, abone olmak, video beğenmek ve katılıyorum yazmak aşağı arkadaşlar. Ee, tabii ki de e, ben kazanmam diyorsanız tabii ki de yine katılın arkadaşlar. Kazanma olasılığınız da var arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.